Kültür kitapları, romanlar, dini kitaplar, çocuk serileri bir ara İngilizce'de bulunduruyorduk ama şu an yok. Kanaatime göre bu internet olayı bunda etken. İnsanların kolay bilgi edinme veya kolay para kazanma falan, yani her şeyin kolayına kaçmaları nedeniyle böyle olduğunu düşünüyorum. Kolay elde edilen şey de kolay aslında kayboluyor. Yani bir kitap okuyarak edinilen bilgiyle internetten edinilen bilgi arasında kişinin kendisine bilgiyi mal etme açısından çok farklı olur. İnternetten elde ettikleri bilgileri çok çabuk unuttuklarını, özellikle kitapla ilgili olan bilgileri çok çabuk kaybettiklerine inanıyorum. Kitapla eş tutulamayacak kadar farklıdır. Yani bir ülkede kitap okunmaması kadar büyük bir kayıp asla olmaz. Bu parayla falan da ölçülmez. Yani insan okuduğu kitabı kendisine mal eder. Kendisine mal olmayan bilginin de bir anlamı olmazsa. Kitapla elde edilen bilgi kişinin kendisine mal olan bilgidir. İster reddetsin, isterse kendisine kabul etsin. Kabul etme, reddetme açısından fark etmez. Gençlere kitap sattığım için, kitap <laughs> bulundurduğum için değil de okuma değil, çok çok okumalarını tavsiye ederim. Her şeyi okumalarını tavsiye ederim.